Otomobil meraklısı Ardalı kanalımdan hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzla yine sizlerle birlikteyiz. bir Temmuz itibariyle fiyatı açıklanan Stellantis grubundan Citroen'deki son fiyat farklılıklarına hep beraber bakalım arkadaşlar. Yine söylüyorum, Mayıs ayındaki döviz kuruna geldi. Döviz kuru Haziran'da çift zam yapmıştı çoğu bayi ve Temmuz'daki fiyatlara bakalım. Mantıken indirim olması lazım arkadaşlar. Citroen C üç cephesine baktığımız zaman Baktığımız zaman arkadaşlar bir iki yüz seksen üç beygir manuel fil dört yüz elli altı bin liradan son fiyat zammından bugün itibariyle dört yüz altmış bir bin liraya beş bin zam. Aynı aracın yüz on beygir altı ileri otomatik Feel Bold dört yüz doksan iki bin liradan beş yüz on iki bin liraya yirmi bin zam. E altı Shine Business paket dört yüz doksan dokuz bin liradan beş yüz yirmi iki bin liraya yirmi üç bin zam ve yüz on beygirlik E altı Shine arkadaşlar beş yüz on dörtten beş yüz kırk iki bin liraya yirmi sekiz bin zam. C üç cephesine beş bin lira ile yirmi sekiz bin lirasına zam var. C üç Aircross'a geçelim. bir iki yüz otuz beygir E altı altı Feel beş yüz yetmiş bir bin liradan beş yüz yetmiş yedi bin liraya altı bin zam. Feel Bold paketi altı yüz on iki bin liradan altı yüz yirmi iki bin liraya on bin ve Shine paketi yine on bin lira zam olduğunu görüyoruz sevgili dostlar. C dörtte devam edelim. C dördün başlangıç paket altı ileri manuel fil beş yüz yetmiş beş bin liradan beş yüz seksen iki bin liraya yedi bin zam. Aynı aracın otomatik Feel Bold'u yüz otuz beygirlik olan altı yüz elli sekiz bin liradan altı yüz altmış bin liraya iki bin zam. yüz otuz beygir E A T sekiz Shine yedi yüz beş bin liradan yedi yüz on bir bin liraya altı bin zam. Dizellerine baktığımız zaman bir beş yüz otuz Feel Bold yedi yüz on üç bin liradan yedi yüz on beş bin liraya iki bin ve Shine pakette yine iki bin liralık bir zam var. C beş Aircross yenisine baktığımız zaman dizel yüz otuz beygir Feel Bold sekiz yüz otuz dokuz bin liradan sekiz yüz altmış dokuz bin liraya otuz bin. Aynı aracın Shine paketi de dokuz yüz üç bin liradan dokuz yüz yirmi dokuz bin liraya yirmi altı bin zam. C elli cephesine bakalım arkadaşlar. Yeni bir model geldiğini görüyoruz. altı ileri manuel feel arkadaşlar dört yüz doksan bir bin fiyatı var. bir beş dizel yine yüz beygirlik altı ileri Feel Bold paket dört yüz seksen beş bin liradan beş yüz üç bin liraya on sekiz bin T L'lik zam olduğunu görüyoruz. Ve elektrikli otomobil Ami arkadaşlar Haziran ayında girdi. iki yüz on iki bin liralık fiyatı vardı ve şu an iki yüz on dokuz bin liraya çıktı. yedi bin T L'de burada zam geldiğini size söyleyelim diyerekten kanalımıza abone olmayı, yorum ve beğeni atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.